Selamun aleyküm değerli dostlar. Bir zamanlar küçük bir kasabada Ömer adında 10 yaşında bir çocuk yaşarmış. Ömer, ailesiyle birlikte sade ve mutlu bir hayat sürerken bir gün babasıyla konuşmaya karar verdi. Babasına, "Baba, İslam'ın şartları nelerdir? Allah'a nasıl daha yakın olabiliriz?" diye sordu. Baba, Ömer'e sevgiyle gülümsedi ve ona anlaması kolay bir hikaye anlatmaya başladı. Baba şöyle dedi. "Bilirsin Ömer, İslam'ın temel şartları 5 tanedir. İlk olarak şehadet etmek gerekir. Bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demektir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Bir gün Ömer babasının anlattığı bu sözleri anlamak için çabalarını sürdürdü. O gün arkadaşlarıyla oyun oynamaya giderken karşılaştığı bir durum ona İslam'ın ilk şartını daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Ömer'in en yakın arkadaşı Yusuf bir kaza sonucu düşüp ayağını incitti. Ömer hemen yanına gidip ona yardım etti. Yusuf'a acıyan Ömer içinden "La ilahe illallah Muhammedur Resulullah" dedi. Bu an Ömer'e Allah'a inanmanın ve onun elçisi Muhammed'e güvenmenin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Baba devam etti. İkinci şart namaz kılmaktır. 5 vakit namaz bizi Allah'a yaklaştırır. Bu, gün içinde ona zaman ayırmamızı sağlar. Namaz, Allah'a olan sevgimizi ve saygımızı gösterir. Ömer babasının anlattıklarını düşündü. Ertesi gün babasının rehberliğinde namaz kılmaya başladı. Her gün 5 vakit namazını kılmak, Ömer'in Allah'a daha yakın hissetmesine yardımcı oldu. Baba devam etti. Üçüncü şart oruç tutmaktır. Ramazan ayında oruç tutarak Allah'a karşı sabrımızı gösteririz. Aynı zamanda aç ve muhtaç insanların zorluklarını anlamamıza yardımcı olur. Ömer, Ramazan ayında oruç tutmaya karar verdi. Bir gün babasıyla birlikte iftar açtıklarında açlık hissiyle empati kurduğunu ve bu sayede Allah'a daha yakın olduğunu fark etti. Baba, dördüncü şart, zekat vermektir. Zengin insanlar, mal varlıklarının bir kısmını ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için kullanmalıdır. Bu, toplumumuzda dayanışma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirir. Ömer, babasının öğretilerini göz önüne alarak harçlığının bir kısmını ihtiyaç sahiplerine bağışlamaya başladı. Bu davranışıyla zekat vermenin toplumda yardımlaşma kültürünü desteklediğini gördü. Baba, son olarak beşinci şart hac farizasıdır. Ancak bu, bir Müslümanın maddi ve fiziksel olarak buna gücü yettiğinde yerine getirilir. Hac, Allah'a bir adanmışlık ve tevhid duygusunu pekiştirir. Ömer, büyüdüğünde bir gün hac farizasını yerine getirmeyi arzuladı ve bu süreçte Allah'a olan inancını daha da güçlendirdi. Ömer'in babası, İslam'ın bu 5 şartının bir Müslümanın Allah'a olan sevgi, saygı ve bağlılığını güçlendirdiğini vurguladı. Ömer, babasının anlattığı bu hikayeden sonra İslam'ın şartlarına daha fazla dikkat etmeye ve bu prensipleri günlük hayatına entegre etmeye karar verdi. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbimizden birlikte daha fazla öğrenme ve anlama fırsatı dileriz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle.